I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Ay şey yapıyor. Helal lan sana. Ay. Ki.
Sen bir rahat ol ya abicim. Biz abimizi koruruz lan.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde fabrikaya atlıyoruz. Yanımızda Sasuke kardeşim var. Hoş geldin Sasuke.
Hoş buldum, hoş buldum Naruto Bey, hoş buldum kardeşim.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalıma kardeşim. Bak Sasuke, aklıma ne geldi biliyor musun lan?
Efendim?
Tesla fabrikası hatırlıyor musun?
Ne geldi kardeşim? Ah be abi ya abi çok iyi zamanlardı ya.
Ah ulan.
Allah'ım ya Rabbim, nereden geldi senin aklına ben anlamadım ki.
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Şöyle hemen M dördü buldum. Bak havada bir bayacağım. Aa baydım. O kadar havada olmasa da baydım yani. Tamam.
Lan ben aldım lan onu.
Onu, onu sen mi baydın?
Kardeşim vallahi bilmiyorum ben de.
Aa, yok böyle olma. Gel gel bana kaç.
Kardeşim. Yo yo adam burada zaten.
Tamam oynuyorum.
Bu. Solda şu, şurası var ya.
Bay Oha bayılmadı.
Üstte pusuyorlar.
Tamam, tamam. Ama silahım yok.
Allah belanı vermesin. Helal lan. Finish'i de yapayım ya.
Neyim ben?
Ay bela. Al artık gelecek.
Oynuyor.
Daha var ya bir can hakkımız var.
Bekle.
Helal.
Çatı yukarıda biri var ya. Nerede sıkıyor? Nerede sıkıyor?
Aa gördüm sağ duvar.
Sasuke üstüne dikkat et.
Ne?
Üstüne dikkat et üstüne.
Yo vuramaz ki beni.
Hayır üstün üstün.
Biliyorum zaten vuramaz ki diyorum.
Tamam. Keşke bir scope olsa da arkadaşlar vursam onu.
Ayaklarıma vuruyor. Al dört x attım.
Yedi bir tane.
Tepe. Bunlar tepede ne yapıyorlar yeter.
Ay yedi lan. Bak tepede biri tepeye çıktı, tamam mı?
Evet.
O da yedi ya.
Paraşütü mü?
Evet.
<clears throat> Helal be kardeşim.
Arkadaşlar şimdi bak bu tepe çok sıkıntı çıkaracak bize. Sasuke tepeyi ne yapabiliriz?
Yo izle nasıl vuruyor. Aha.
H S lan benden birisi paraşütte.
Abi tepeyi ne yapabiliriz?
Tepe bir şey yapmayacağız Naruto, giderken vuracağız. Bu kadar.
Tamam hadi gel. Biri en tepede değil ama.
Nereye gidiyoruz? M dört mermim var mı?
Var var. M yetmiş var.
Biraz alırım. Tamam bir, bir on beş ver bunu vurayım diye. Ha bayı var solda lan zaten, bekle. Gördün aşağı atladı, aşağı atladı.
Gel oğlum. Aa atladı.
Tamam vurdum.
Ulan enayi niye atladı ki bu? Neyse bunda şimdi sıkar.
Gittiğimiz sandı galiba. Çok yedi, çok yedi, çok yedi. Ölürsen ölürüz direkt, haberin olsun. Çünkü baygınım şu an. Burada burada rahat vurursun. Bak bak bak. Gördün mü?
Vallahi hayır.
Tamam gel bana gel. Al hemen.
Gördüm.
Helal.
Neyim ben böyle ya Sasuke?
Can efendim.
Taşıyorum resmen seni ya.
Bak Allah Allah, bak başlamayalım.
Hadi hadi arabayı.
Gel lan kiri yarışına.
Hadi la. Yok kardeşim yok.
Var mısın?
Nerede sıkıyor? Nerede sıkıyor? Yukarıda mı?
Anlayamadım kardeşim. Ay üst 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 helal.
Yukarıda.
Tamam onlar iki kişi o zaman.
Ya iki kişiymiş onlar.
Sal sal, onlar uğraşılmaz. Onlar bekler orada sabaha kadar. Al bunu, al bunu. Vur vur, sakin ol, vuramaz.
Tamam.
Tamam.
Aa canım yok. Bak.
Ah be abi bekle bekle.
Oğlum bayılacağım dedim be.
Tamam finish desin, bir şey olmaz.
Yo finishleyemez. Tamam kaçtım ben.
Finish desin, tepe vuruyor ama.
Finishlesin mi?
Evet. Tepeden baydım tepeye direkt.
Tamam. Tepeye mi oynayayım?
Bence tepe yani, baydım orada.
Ama orada ölürsem bir daha yaşayamam. Bu arada arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Hı.
Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Bak tepeye atlıyorum. M yirmi dördüm vardı ne güzel. Adamlar ben de atladım bile ya.
İstiyorsan bana gel. D P'ni aha. D P'liyi vurdum. Halen bana bakıyor onlar.
Yatın lan.
Vurdum onlara.
Vurdum vurdum.
Helal lan sana. Oradan bir şekilde atlarsın sen ya. Kit falan alıp.
Hayır ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Ne oldu?
Şey bomba patladı bomba.
Ha orası kırıldı, anladım anladım.
Ben bayıldım, gel lan bana. Bana gelmen lazım.
Harbi.
Harbici.
Sen hakikaten yani akıllanmıyor musun be oğlum ya?
Lan öl artık.
Ama bana koştun ya. Koştun tamam.
Bekle koşuyorum şu an, koşuyorum.
Tamam çok iyi arkadaşlar. Aa, tepe gelmiş lan. Tamam çok iyisin.
<clears throat> Buggy geldi tamam. Gitti. İşte bekliyorlar mı bunlar? Yeter be kardeşim, bıkmıyorsunuz mu ya? Sinsi köpek isme bak.
Aa ismi ne?
Sinsi köpek.
Oo bayağı yaratıcı bir nick arkadaşlar bak.
Çok fena bekliyorlar ya. <clears throat>
Aa şey şey ev var.
Arkadaşlar sekiz kill'imiz var. Buradan çıkamıyoruz. Yani adamlar bekliyorlar. Böyle hayat yokmuş gibi. Bak hala yukarıda biri.
Sıkılmıyorlar da. İnsan bir atlar, bir gösterir, bir şey yapar. Buggy.
Buraya mı geliyor? Yok. Buggy dolaşıyor öyle.
Son.
Evde durdu buggy.
Adam buradan koşuyor Naruto. Canı bir, canı bir.
Nerede geliyorum? Alanı düştü lan.
Alana düştü lan o.
Tamam geldim.
Finishledin onu ya.
Nereden lan? Gö Aa, gördüm tamam.
Şurada. Kim aldı mı o ya?
Lan ne yapıyor bu yukarıda? Bak alan dışı ha. Yo alandaymış hala ya. Gel gidelim biz.
Şans şans, çok iyi şansı var.
Bak gel gidelim.
Ha mermisi bitiyor zaten, mermisi bitiyor.
Aa. Bak bak burada gördüm gördüm lan.
Direkt buraya oynayalım Naruto'ya.
Lan ne yapıyor bu? Tamam vurdum gel.
Tamam, bu muydu?
Evet evet.
Finishleyebiliyormuşuz lan zaten.
Finishledim. Gel şu evler vardı arkadaşlar.
Alt katta birini gördüm lan galiba. Teras evde. Mermisi bitti büyük ihtimal. Git git, sıkıntı yok. Helal. Daha var mı?
Burası var. Bir daha var.
Üste mi? Bomba çektim attım.
Lan çık. Şu arkaya bakmaya çalışıyorum da. Vurdun mu? Tamam helal.
Aa gitti lan.
Çok iyisin.
Sinsi köpek. Lan ne güzel bomba attın be kardeşim.
Bombaya bomb. Helal lan çocuk sana. Tamam gel. Bayimiz var. Hemen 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 oynayalım Sasuke.
Üsttekiler oyaladı bizi ya. Yoksa vallahi yapardık yani fazla ki.
Ya üsttekiler çok oyaladı ya. Ama şu an daha on beş kişi var. Çok iyi. Sola git direkt ya. Dur. Aa araba araba.
Gördün arabayı, arabayı gördün.
Oğlum telefon çok kasıyor. Ay. Durma durma. Oğlum telefon niye kasıyor? Isınmış. Hani arkadaşlar.
Kardeşim ısınmış, o yüzden kasıyor.
Şöyle bir alırım.
A V M sekiz X. Bu dropta.
Tamam.
Gel hele mi gidelim, hadi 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 hadi. Bence alma ya, direkt hızlıca gidelim.
Yok oğlum yok. Tamam git.
Ha gördün, burada burada, vur bunu vur bunu vur. Helal.
Ay şey burası. Helal lan sana. Ay. Gösterme gösterme. Helal lan sana Sasuke.
Sen bir rahat ol ya abicim. Biz abimizi koruruz lan.
Aa gördüm adamı. Bak zıplıyor şimdi.
Finishliyor muydu bu yoksa?
Bu yok ya.
iki x'li zıplıyor. Lan.
Ne ya?
Bu zıplıyor ya.
Sağdaki vurmuyor ama. Helal kardeşim.
Kardeşim izliyorsanız aynen elin.
Kardeşim izliyorsanız öpüyoruz seni. Fazla kilimiz yok. Ee, yani bu modda zar zor alıyoruz zaten. Bulamıyoruz adam.
Bak on altı kilim var Sasuke.
Görüşmek üzere diyoruz. Bay bay. İyi iyi. Benim de yedi kilom var abi.
Güzel.
Benimki de az değil.
Toplam altı yirmi üç kill.
Altı nasıl?
yirmi üç kill. Oğlum normalde ben oğlum yirmi üç lan.
Baya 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 iyi kardeşim.
Tamam.
Bekle bir de.
Bak. Araba araba.
Aha gördün arabayı.
Tamam. Allah'ım.
Kör etme be kardeşim.
Uzaktan dursana bir sol tepeye çıksana sol tepeye. Lan lan lan.
Aha. Canı gir içeri gir, beni sal beni sal beni sal gir sen.
Gir gir.
Sal sal finishleme oynuyor. Baba baba baba. Canını bas rahat vurursun. Çok kötü adam. Acele etme. Arkana dikkat et, mermi yiyebilirsin. Balkona çık. Balkona. Aa öldü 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 öldü.
Bunlar kaç kişi oğlum? Ki bomba geldi mi?
Sleep e, salabilirsin ha istiyorsan. Sleep salabilirsin. Arkadaki arabaları falan sat git. Tekerlekleri mi patlatıyor? Ne yapıyor? A V M'yle tek attın ya.
Sus.
Lan.
O ne oğlum?
Soldakini vurdun ya.
Nasıl lan?
Sal sal. Helal be kardeşim.
bir ve dört yediler ha.
Helal lan sana.
Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yani bu, bu bir ve dörde bir, bir like geldi be kardeşim. Ee, görüşmek üzere, seviliyorsunuz arkadaşlar.
Attık attık kardeşim olayık ya. Baya baya güzel maçtı kardeşim. Öpüyoruz sizleri arkadaşlar. Görüşmek üzere diyoruz. Yani böyle Duo Squad'ların böyle güzel güzel videoların, aklınıza bir fikir varsa güzel video yorumlara yazabilirsiniz. Belirtebilirsiniz kardeşim.
Aynen arkadaşlar.
Öpüyoruz sizleri arkadaşlar. Görüşmek üzere diyoruz.
Toplam yirmi sekiz geldi, güzel. Ee, görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.